500'müş, 12.500'den iyi.
Şey niye demedin? Ya bizim sen
Sabahleyin devrede çıkardılar.
Bağırıyor, çağırıyor, ne işin çatır çatır çatır. Durulmuyor yani.
Ben de astım hastasıyım, nefes alamıyorum. Anlatabildim mi? Yani bu çalıştığı zaman nefes alamıyoruz. Çamaşır suyu simsiyah.
Buranın insanları genelde kanserden ölüyorlar. O da santralın külünden dolayı. Abi, bugün burada bir cenazemiz var. Cenazeye geldik. 40 küsür yaşlarında maalesef kanserden öldü. Sebebi de malum termik santralı.
Kalorisi çok düşük bir kömür kalitesinde. Dolayısıyla yani o kömürü siz filtresiz, önlem almadan, çevre önlemleri, atmosfere etkisilerini, önlemlerini almadan yaparsanız kesinlikle bu insanlar hastalıklara neden olacaktır. Hatta şunu söyleyebilirim, Elbistan'da uzun yıllar yaklaşık DSİ'de görev yaptığım süreler zarfında buradaki köylülerle, insanlarla görüştüğümde tanıdıklarım insanlarında da kanser vakalarının çok çok arttığını biliyoruz. Bu bir gerçek. Bunu kimse saklayamaz. Yani Elbistan'da bu kömür işletmesindeki, bu TKİ'deki filtresiz çalıştırılan bacalardan çıkan gazların insanları kanser yaptığı bir kaçınılmaz bu bir şey gerçek. Bakın oraya ne yaparsanız yapın, ne kadar büyük elektrik üretirseniz üretin. Orada elektrik üretiyorsunuz, götürüyorsunuz, Türkiye'nin her tarafına dağıtıyorsunuz ama oranın insanları hasta olup mağdur oluyor.